Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Cem ikili girdik. Millet bayağı rush'çı burada, haberin olsun.
Biliyorum ilk defa benimle beraber ikili oynuyorsun. Ben kendime yine hiç güvenmiyorum ama seni taşıyacağını düşünüyorum abi.
Cem estağfurullah, ben kapladım. Kapladım, geliyorlar. Cem geldiler biliyor musun?
Ne ne ara geldiler abi ya?
Vallahi işte böyleler ya.
Yapma. Dur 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 dur. Şey yapacağım ben.
Cem dörtlü üçlü ne kadar rush'sa bu daha rush.
Bu daha araç. Sen altınları sen mi bıraktın buraya?
Hayır. Attım elemanı da.
Hop. Al. Eleman, eleman da mı düştü?
Elemanı attım Cem en azından. Tamamdır.
Tamam güzel abi. Kırmızıdan geliyorlar dedin. Öbür tarafımız boş zaten.
Aynen.
Tamam sıkıntı yok. Ben izliyorum. Geliyorlar abi.
Neyle kapladılar acaba Cem ya?
Geliyorlar. Geliyorlar.
Yün tamam.
Vallahi vallahi geliyorlar.
Ben önden bir yardıranzi.
Ben bekliyorum arkada abi her zaman korkak korkak.
Cem nereye gitti bunlar?
Her zaman.
Ha? Aa aşağıda.
Orada bekliyor, orada bekliyor. Aşağıda bekliyor abi seni.
Tamam. Biri gitti. Ya tam burada.
Buraya doğru gelirlerse söyler misin abi?
Tamam söylerim. Cem ben bunları yukarıya çıkıp bunları oyalayacağım. Sen o arada gelebilirsin aslında.
Tamam. Nereden geliyor? Ya ikisi de çok şey.
Birini attım.
Süpersin.
Diğerini de kesersem kırarım.
Ne oluyor öyle?
Tamam. Umarım, umarım, umarım. Gelen olursa söyle abi.
Kırdım.
Sendeyim yine.
Kırıyorum.
Ciddi misin?
Kırdım Cem. Tamam.
Süpersin abi, süpersin.
İkisini de kestim, kırdım. Şimdi bitirme zamanı Cem. Sadece final kill bu ara şu an bunlar. Hadi bakalım arkadaşlar.
Tamam aynen. Ben gideyim mi yavaştan?
Yapıştıracağım. Bu arada arkadaşlar Cem'in kanalına da Speed Builders çektik. Benim noob olduğum bir mini game ama arkadaşlar hiç beğenilen beklenmeyecek performans gösterdim.
Çok eğlen. İnanılmaz oynadı ya.
Cem'le çok eğlendik. Oraya da takip etmeyi unutmayın. Cem'cim geliyorum.
Hiç noob falan değildim bu arada. Bayağı yardırdın abi.
Cem estağfurullah kardeşim.
Seni bekliyorum. Buradayım.
Ay canım yarım kaldı. Geldim.
Tamam. Benim de yarım kaldı da orada çünkü.
Bizim ora çok yüksek ya, atlayınca canımız gidiyor. Cem bir, iki, üç.
Aynen.
Dolcu.
Yar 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 yar.
Haydi be.
<chuckles> Gitti mi?
Canımız...
Öldün mü?
Ben öldüm öldüm öldüm. Sen öldürdün mü hiç?
Ah be.
Cem gel.
Öldüm abi öldüm.
Yavaşça shift'le girelim.
Diğerine vurdum birkaç kere de.
Geri geri gel. Sen direkt gel. Ay bana geldi ya. Cem şöyle atıyorum yarısını.
Ne abi o?
Hemen kılıç al.
Tamam.
Kılıç blok. Başka bir şeye gerek yok ya.
Kı- kılıç blok. Kılıç aldım. Blok blok blok. Tamam blok da aldım.
Bu sefer e, yukarıdan düşüp çok canımız gitmeyecek bir çözüm bulacağım Cem.
Güzel.
Bir yol yapacağım ben yukarıya.
Aynen onun kenarından falan gidebiliriz abi.
Çünkü biz direkt orada öldük zaten.
Bize doğru gelen giden var mı bu arada?
<laughs> Bakıyorum yok.
Ona bir bakayım. Yok.
Ya bunlar oyalayacak bizi ya.
Yok gibi abi.
Şimdi.
Bunları hemen bir halledersek aslında direkt savunmaya geçelim. Geçen videodaki gibi direnelim abi yine.
Oy. Ve sonu win olmuştu Cem. Çok enteresan değil miydi?
<coughs> Evet onu izlemediyseniz arkadaşlar bakın mutlaka. Çok güzel direndik ya.
Aynen öyle. Cem giriyor muyuz? Zırh olmuşlar mı elemanlar?
Girelim abi.
Bir tanesi zırh olmuş.
Hiçbir şeyden haberimiz yok.
Girelim mi? Hadi.
üç iki. Bomba attı. Bomba attı.
Oy!
Tamam sıkıntı yok.
Korktum.
üç, iki, bir.
Korktum.
Doldu. Bir tanesine mi hücum etsek ya?
Abi önce birini öldürelim ya.
Ben öyle yaptım. Kestim.
Ö- güzel, süper. Çok az canım var. Güzel, süper abi.
Yes be! İşte busun Cem.
Süper. Süper abi, süper.
Harikaydı. Güzel taktik yaptık yalnız ha.
Valla, e, güzel iki canım kaldı biliyor musun?
Tamam. Ee, Cem şuraya ben malzeme attım.
Hemen.
Base'e dönünce alacağım. Şuradan hemen elmasa da hızlı yol yapıyorum ben. Yapıştırıyoruz arkadaşlar Cem'le Bedwars'lara. İkili oynadık. İkili oynayın abi diyordunuz. Dörtlü, üçlü, ikili.
Abi bu arada ben, ben bu oyunu oynarken gerçekten elim ayağım titriyor benim ya. Gerçekten şaka yapmıyorum yani.
Millet şey falan zannediyor. Sanki böyle Cem e, keyif almıyormuş da eğlenceli olsun. Öyle bir şey değil arkadaşlar. Vallahi bak videodan sonra bile Cem diyor ki abi diyor çok heyecanlandım ya ben diyor.
Hayır. Ya arkadaşlar bende şey olayı var.
<laughs>
Ben normalde P V P oynamıyorum. Yani beceriksizim o konuda.
Yok estağfurullah.
Yalan yok.
Ama alışmaya çalışıyorsun.
O yüzden evet böyle bir şey oynayınca ne yapacağımı bilemiyorum. Böyle aşırı heyecanlanıyorum yani.
Zaten var ya insan böyle e, nasıl diyeyim genellikle mesaisini harcadığı şeylerde daha sakin oluyor. Oo Aqua bize gelmeye çalışmış. Düşmüş Cem.
<chuckles> Güzel.
Görüyor musun?
Aynen.
Vay terbiyesiz vay.
Devam abi devam. Hemen peşindeyim. Bu arada ortadalar.
Tamam. Aqua mı ortada?
Ortadalar abi.
Evet. Baba hareketlere bak.
Aynen aynen.
Gel la buraya.
Hemen peşindeyim. Hemen peşindeyim.
Tamam. Bunu kesersek bunları bir de kırsak mı?
Ben bu kıralım kıralım tabii ki. Hemen gaza geldim ben de.
Tamam bunlar... Aa pinkler geldi. Cem sana dalıyor.
Aa! Oğlum çok korktum ya.
Arkadan bir tane daha geldi.
Abi düşüyorum. Düş Allah'ım düştüm öldüm.
Tamam hiç sıkıntı yok.
Düşmeyin öldüm.
Base'imizde bir zırhı da çekmemiz lazım. Bizi hiç gelişemedik.
O, o, e, onlar şey yapmış bayağı.
Cem gel yavaştan.
Al abi onları.
Gir sen. Gir.
Al al.
Koşarak gir. İkimize de geldi.
Tamam tamam. Ha doğru şey oluyordu doğru.
Şimdi Cem ben şöyle zırh oluyorum. Gerisini sana atıyorum.
Tamam.
beş tane altın, iki tane bilmem ne.
Abi onlar knockback'i nereden aldı ya?
Şunu da alayım. Cem o birden şey yaptı ya. Vurdu o sayede. Knockback olduğundan değil herhalde de.
Allah Allah.
Ben şuradan da ort... Ee, pink geliyor.
Pink mi geliyor ciddi misin?
Aynen. Hop.
Tamam hiç.
Hadi.
Hadi be. Ama güzel yere vurdun, süpersin abi.
Neyse sakin. Sıkıntı yok. Aynen. Biraz geç kaldım ya. Bombayı normalde ben üçüncü slota koyuyorum Cem.
Tamam ben.
Koymamışım, onu tutturana kadar herif geçti. Şimdi zırh.
Abi iki tane gold olsaydı.
Bu arada zırh olduk Cem. Ben bunu keserim. Oradan da gider kırarız biz bunları.
Ağam eminsin.
Tamam ben bu arada zırh olamadım ya.
Aa bunlar koruma da geliştirmişler ama hiç problem değil. Tamam kestim elemanı. Bizde koruma bile yok. Ee, Cem sen zırh olmaya bak aynen.
Tamam aynen onunla ilgileniyorum abi şu an. Konuşamadım. <chuckles> Ha, tamam zırh oldum abi zırh oldum.
<laughs> Ben bize koruma da geliştireyim.
Ee,
Böyle gelişelim. Gelişmeli oynayalım.
tamam.
Bir mi?
Süper olur. Bu, bunlar nerede bu arada şu an abi?
Terbiyesiz herif.
Senin gittiğin yerde kimse yok değil mi?
Of. Yok Cem ben elmasa gidiyorum. Orası elmas adası. Şimdi şunu geliştirsem ya koruma geliştirecektim olmadı ya.
Abi şimdi pembeler var, maviler var, akualar var.
Aynen.
Şey mavi diyorum, yeşil.
Yeşil, aqua, pink. Şimdi yeşili Türkçe söyleyip diğerlerini İngilizce söylemek de.
Aynen. <laughs>
Ya böyle gerçekten bak sana bir şey söyleyeyim Cem. Ben mesela yıllardır oynuyorum. beş yüz küsür, küsür, küsür Bed Wars çektim. Böyle konuşurken falan dilim sürçüyor heyecandan böyle. Heyecanlanıyor insan normal yani.
Ya var var. Ben bugün böyle bir sakin kalayım diye uğraşmaya çalışıyorum da olmuyor abi.
Sakin kalacağım boşver. Bir de bugün sana doğru durduk yere sürpriz yaptım. Dörtlü. Şey ilk de solo.
Abi evet ya ikili ikili aynen ya.
Solo değil. Bir tutturamadım. <laughs> Cem ne oluyor bize bugün?
<laughs> Dörtlü sonra solo. <laughs> Şey double double.
Yo pardon üçlü diyormuşum Cem sonra da.
<laughs> İkili de zaten ben bir şey oldum, tedirgin oldum.
Tamam.
Daha zor olacak falan dedi arkadaşlar.
Yani.
Ben de ne yapayım, burada pustum bekliyorum şu an ya.
Oo yeşillerle aqualar uğraşıyor birbirine, güzel. beş tane emerald getirdim de üç tane daha toplarsak obsiden olabilir. Obsiden mi olsak Cem? Mantıklı aslında.
Tamam ya, bana bana da bir şey söyle, ben de bir şey yapayım. Şu an çok boş hissettim kendimi.
Cem sen elmasa gidip gelebilirsin aslında. Aa gelmiş eleman. Hayır hayır hayır. Cem elma e, yan base'de bizim. Allah'tan emerald'ları sandığa attıydım. Ben sen geldin sandım.
Peşinden de geliyor, peşinden de geliyor. Ben de ok çekmek için altın şey yapıyorum da altın yok ya.
At. Tamam adım sesi duydum ben sen sandım önce.
Yok yok abi, öbür tarafta aynen.
Şuraya koyayım malzemeleri.
Geliyorlar.
Gelsin Cem. Ben karşılamaya gidiyorum.
Geliyorlar. Biri alttan biri üstten geliyor.
Davul zurnayla.
Biri alttan biri üstten geliyor abi.
Cem böyle geldiği zaman bak şöyle geriye doğru kaçıyorum ben genelde. Atlayıp da düşüremesin diye.
Tamamdır.
Hoppa. Fireball attı. Bendeki düşen fire, fireball'umu son anda yere atmıştım. Onu aldı at, attı ya.
Abi durum nedir?
Yukarıdakini öldürdüm de canım çok az kaldı.
Öbürü, öbürü de geldi.
Hop.
Öbürü de geldi.
Hoyt. Hoyt. Knockback yaptırdım. Hadi be. C c on bir canı kaldı.
Düşürürsen, düşürürsen hemen ben burada bekliyorum abi.
on bir canı kaldı. Geldi.
Gel. Oğlum şey attı ya.
Atsın atsın hiç problem değil. Cücük Ramazan'a bak.
Tamam. Güzel. Güzel.
Tamam hallettik.
Uf.
<laughs> Cem sakin.
<laughs>
Ben yine bir trap geliştiriyorum. <laughs> Cem şey diyor şurada. Ya abi bu mini game çekmesek mi ya?
Abi çekmeyelim ya. Biraz zor mu oluyor acaba?
Ne güzel gidelim seninle Master Builders oynayalım diyormuş Cem.
Abi tabii canım, Speed Builders olur, Master Builders olur. Daha böyle aynen sakin sakin oynayabileceğimiz bir şeyler.
Builders olur. Şuradan ben ortaya yol yapayım mı?
Greenler base'te bak takılıyor.
Yalnız var ya burada da buranın adrenalinine alıştığın zaman da <laughs> ben bugün niye konuşamıyorum?
Aqualar abi olsun olsun.
Buranın adrenaline. Dört tane oyu koruma iki yapıyorum bizi Cem.
Tamam. Ben biraz şöyle sağda solda takılıyorum.
Bizim bed de cücük gibi kaplanmış. Çok bir şey de yok. Onu biraz şey yapalım.
Aqualarla Pink'ler kapışıyor şu an.
Ya Cem bana şey söyle. Gideyim Aqua'yı kırayım mı kardeşim? Bana onu söyle gideyim yapayım.
Hadi abi.
Sinir oldun mu elemanlara?
Çok. Bu arada Aqualara bir de Pink'lere sinir oldum abi.
Alayını öttürelim o zaman. Ben gidiyorum.
Ha, tamam. Ben, ben geleyim mi peşinden senin?
Yeşil gel istersen ben invis falan olacağım. Yeşil hiç etli üstlüye karışmıyor hocam. Ama pink bizi bir salmıyor. Aqua ben ortada görürse... Pink nerede? Aha pink gitti.
Gitti mi Pink?
Kim istiyorsun Cem? Hedef göster.
Ee, abi fark etmez. En yapabileceğimizden başlayalım.
Yeşile bak. Yeşil çok e, şey gibi.
Pink geliyor bak buraya doğru.
Tamam.
Terbiyesiz.
Oo nereye gidecek? Aha! <laughs> Cem biri daha kırıldı. Sadece yeşil kaldı.
Abi bi- ben base'e geri mi dönsem ya? Biri gelmesin bizim oraya.
Ee, şu anda gelmiyor gibi ama gelebilir. Ben şu pinkleri mi bitirsem ya?
Dur bakayım abi. Vallahi bitireceksen peşindeyim abi.
Hop. Hop. Şunu da iş lan.
Bak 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 bak.
Kardeşim benden koşarak kaçamazsın. Bende jump var, invis var, her şey var.
Hemen peşindeyim abi adamın.
Tamam. Ben ona her türlü yetişeceğim.
Korkuttum, korkuttum. Allah'ım düşür.
Cem süpersin.
Tam.
Süpersin Cem. İşte bu.
Aha, güzel, güzel.
Cem yeşile gidiyorum ben. Tipimi görüyor musun?
Tamam.
Nasıl hızlıyım? Aa, Cem elemanların yaptığı yola bak.
Aynen.
Bu ne lan?
Peşindeyim abi.
Yeşilin yaptığı yolu görüyor musun?
Yeşilin yaptığı yol. Allah Allah, bir dakika.
Ortaya doğru bak. Yeşil mi işte artık hangi renk burada? Yeşil herhalde.
Hop aman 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 aman.
Ben şöyle yapıyorum yolu. Cem biz şu an kırılacağız gibi.
Tam peşinden gel. Geliyor geliyor sana sana doğru geliyor.
Tamam. <gasps> Düştüm be.
Bak bak bak. Ah be, olsun abi olsun.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Cem e, sadece Pink'ten bir kişi kalmış. Belki bu işte bir hayır vardır. Belki bize geliyordur Pink. Ben karşılarım base'de.
Abi zorlayayım mı bu herifi gidip öldürmeyi ya? Hadi deniyorum şansımı ya.
Ee, deneyeceğim hadi.
Vallahi altın elmamı yedim. Girdim abi savaşa.
Süpersin.
Abi abi öl artık ya. Ah be, öldürdüm abi. Çok az canı kalmıştı adamın.
Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Çok az canı.
Cem şeyde bir birazcık malzeme var. Ee, normal sandıkta.
Tamam tamam abi ben.
Ender sandığında değil de. Cem bence var ya ne yapalım biliyor musun? Bak bir sakin olalım. Bizim zaten bedimiz var.
Tamam.
Gelişelim. Ee, ben şöyle bize fır, fırın geliştiriyorum.
Tamam.
Bir de ne geliştirdim? Heal pool geliştirdim. Bir tane de başka bir şey geliştiremiyorum. Güzel. Sonra şuradan <laughs> şöyle yapayım.
Of. Şu an abi yeşiller var. Tamam.
Şöyle yapayım. Oy fena geliştik. Fena geliştik. Cem ben şimdi gider kırarım ha. Ciddi söylüyorum.
Bir tane pink kalmış bu arada abi.
Aynen. O pink bizi gelecek Cem. Hatırlıyorsun onlar bize taktı kafayı.
Evet evet. Ama ben bekliyorum zaten.
O pink bize gelecek.
Sen şu an şeyi mi, yeşili mi kıracaksın?
Yeşili kırayım diyorum. Aa! Cem yeşile doğru bakabiliyor musun?
Yeşile doğru bakıyorum şu an.
İzle.
Seni de görüyorum.
Hadi be. Boşa kullandım. Bunlar ne yapıyor ki ya?
Bunlar o kale yapmışlar oraya ya.
Terbiyesizler. Çok gereksiz değil mi? Ha kalede değil. Tüp geçit yapmışlar.
Bu arada onları çok rahat alırsın abi.
<laughs>
Baya kötü oynuyorlar. Ben öldüm sadece. O benim sorunum yani.
Cem yalnız alma problem değil de.
Onları o,
Ben Pink'ten çok korkuyorum ya.
alıp kır. Abi ya bilmiyorum abi, bilmiyorum. Umarım öyle bir sıkıntı yaşamazsın da.
Cem bunları halledeceğim gibi ben ya. Sen izliyor musun bu tarafı?
İzliyorum seni, izliyorum şu an ya.
Hop tamam.
Güzel. Öbürü ortada abi şu an. Direkt kırabilirsin. Bir tanesi bize doğru geliyor galiba.
Kırıyorum. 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 Kırdım.
Süpersin.
Ne oluyor lan?
Öbürü nerede? Nereye gelmeye çalışıyorsun sen ya?
Oy ben öldüm. Ulan herife bir tane vuramadım lan. Aa şimdi vuruyorum. Şimdi o bana vuramıyor.
La ölüyüm ben. Hah tamam. Cem Beyze yalnız fena malzeme getiriyorum. Herifler sabahtan beri malzeme biriktirmiş. Hazır mısın? Ender chest'i bir atacağım. Şey normal chest'i. Atıyorum.
Bakıyorum abi.
Şu. Herifler bu kadar malzeme biriktirmişler.
Oy süper.
Şöyle bir kılıç alayım.
Süper.
Tamam ben biraz bomba alayım.
Tamam ben sağ solu izliyorum abi şu an.
üç dört. Ya ben ee, şöyle bir şey yapsam. Cem ben ne yapayım biliyor musun? Ortaya gideyim bir emerald daha alayım.
Geliyor, geliyor, yeşil geliyor.
Tamam.
Yani yan yan base'e gidiyor abi herif.
Hop. Nope.
Oy güzel.
Hadi be. Cem ben gidiyorum ona.
Yeşil.
Ya da beraber mi gidelim?
Tamam. Ben ben de ben de geliyorum ya. Ben de geliyorum.
Geleceğim.
Ben de geliyorum.
Bizim zaten trap'imiz var.
Hop! Abi düştüm şaka gibi ya. <laughs>
Biri mi vurdu?
Hayır düştüm.
Ha.
Kendi kendime koşarken düştüm.
İnci attı. Cem inci attı. Base'desin. Direkt benim yanına geleceğim.
Gördüm. Nerede?
İnviz olmuş, inviz olmuş.
İnvi, inviz inviz görüyorum şeyini. Neredesin oğlum sen?
Kırmaya çalışsa hemen öttürelim.
Şurada koşuyor bak, görüyorum şeylerin ayak izlerini.
Tamam, birazdan geçecek onun invizi. Hemen bir şey yapmam lazım.
Hop burada kırdı.
Hayır.
Kırdı abi.
Pink bu bence, pink bu. Kaçıyor, yeşilmiş. Ya tam şeyi geliştirecektim ya. Trap'i geliştirecek. Geleceğim, gel içeri gel, içeri gel, içeri gel. Boş ver. Gir abi direkt, aynen.
iki iki bir abi şu an. iki iki bir.
Elemana bak ya, terbiyesiz.
Ya abi görmedim ne ara girdi kırdı onu ya.
Ya in, inviz olup ince attı eleman ya. Aa. Ben seni şimdi öttürmem ya. Sen gelsen oradan. Hop geç bakayım be. Yüzyılın vuruşu. Cem! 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 <laughs> İntikam soğuk yenir Cem.
Abi.
<laughs>
Oha bu arada net izliyordum arkadan.
Vay be. Çok iyiydi. O
Ben bir ara tutmayacak sandım bu arada ya.
Pink'le yeşil ortada kapışıyorlar.
Hadi yesinler birbirlerini hadi.
Dur. Cem'e de atacağım bir şeyler arkadaşlar. Birazcık daha alayım.
Hiç fark etmez abi. Sen, sen kendini fulle, ben şeydeyim.
Cem sana bir tane daha atayım en azından şöyle sana da. Ee, fireball. Aha.
Tamam abi.
Pink'le iki v bir kaldık.
<clears throat> Aynen pink kaldı.
Cem şunu alsana. Şeyi, fireball'ı.
Ha, tamam teşekkür ederim abi. O pink zaten şey bir ba- baştan beri biz ona kafayı taktık ya.
Rica ederim.
O da bize kafayı taktı abi.
Kesinlikle. Cem şunları da atayım.
Geliyor. Geliyor abi.
Ee, şu arkana bir şeyler attım.
Tamam.
Cem o görünmez oldu bence.
Ortada şu an.
Görüyor musun sen elemanı?
Yo görmüyorum da en son ortadaydı. Arkaya kaçtı gitti. Hop.
Aha inci attı, inci attı. Gir içeri, gir içeri gel. Aha! Yanlış attı inciyi.
Victory!
on bir kill liderlik çok iyi.
Oy!
M V P'ler. İşte bu. Cem.
Süper abi. Çok güzel abi. Benle oynadığın oyunlar.
Cem senle double'da da win aldık.
<laughs> Abi evet bu arada double'da win aldık.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel bir oyundu. Cem'le dörtlüyü kazanamadık ama değil mi Cem?
Abi hangisini kazanamamıştık biz?
Üç kere oynadık, dörtlüyü kazanamadık. Üçlüyü kazandık. Hatta sen aldın final kill'i.
dört.
İkiliyi de kazandık.
Evet evet aynen. İkiliyi kazandık. Dörtlüyü kazanamadık galiba ya.
Oradayım Cem. Sen beni göremiyorsun herhalde.
Gördüm gördüm.
Yeşile tıkla da. Hah tamam.
Gördüm gördüm. Gördüm gördüm buradasın abi.
Cem efsane bir takım oyunu yine. Herif inciyi yanlış attı ama tahmin ettiğim gibi sanırım görünmez olmuş.
Ya, galiba görünmezdi de o adam bence inciyi doğru atsa da biz onu alırdık diye düşünüyorum ya.
Bence de kesik. Zaten var fırın içine girseydik sol tıka basılı tutacaksın Cem. Zaten particle'dan geldiği görünüyor. Keserdik her türlü invizini falan filan.
Aynen.
Onun dışında arkadaşlar çok güzel bir vuruş oldu Cem. O vuruş da gerçekten böyle tatlıydı. O intikam.
O o yüz yılın vuruşuydu ya. Onu bire bir izledim böyle gerçekten. Çok iyiydi o ya.
Bir de bir de tam eleman bizi kırdı gidiyordu ya. İntikam da aldık. Çok güzel oldu.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel bir oyundu. Cem, Cem'le daha fazla video istiyorsanız bu arada aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca dediğim gibi Cem'e de bir Speed Builders çektik ve ondan önce de farklı mini game'ler de çektik arkadaşlar. Garbarius kanalına giderek de onu da izlemeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.